I sesini öğrenelim, yazalım. İşaretleyelim, söyleyelim. Adında I sesi bulunan varlıkları örnekteki gibi işaretleyelim. İşaretlediğimiz varlıkların adlarını söyleyelim. Ihlamur, ıhlamur, I sesi ile başlar. Adında I sesi var. Tırtıl, ağaca tırmanan bir tırtıl. Tırtıl içinde iki tane I sesi var. Tırmık, tırmık içinde iki tane I sesi var. Baca içinde I sesi yok. Saksı içinde I sesi var. Saksı I sesi ile bitiyor. Arı, arı I sesi ile bitiyor. İçinde I sesi var. Balık, lık, balık içinde I sesi var. Başka adında I sesi bulunan varlıklar nelerdir? Onları da hemen söyleyelim. Tırtıl, ıspanak, arı, tır, atkı, altı, kulaklık, kayık, karınca, anıtkabir. Şimdi de I sesi nasıl yazılır ona bakalım. I harfini yazalım. I harfinin yazılışını izleyelim. Harfi parmağımızla ok yönünde takip edelim. İçi boş verilen harfi yazılış yönüne göre renkli kalemimizle çizelim. I harfini yazalım. I harfi yukarıdan aşağıya doğru bir hareket ile bu şekilde yazılır. I diye okunur. Tırtıl içinde iki tane I sesi var tırtıl kelimesinin. Şimdi içi boş verilen I sesimizi bu şekilde yukarıdan aşağıya doğru içini çiziyoruz ve böylece kırmızı ile boyuyorum ben. Kırmızı, kırmızı içinde 3 tane I sesi var kırmızı kelimesinin. I sesi, küçük I sesi, I harfidir bu. I harfi I sesinin sembolüdür. I harfi, küçük I harfi kılavuz çizgi aralıklarımızın alt aralığına yazılır. Böyle noktalı çizgilerin üzerinden giderek elimizi I sesinin sembolü olan I harfini yazmaya alıştırıyoruz. I harfi bir hareket ile bu şekilde yazılır. I diye okunur. Diğerlerini de bu şekilde yazdıktan sonra elimiz alıştı ve artık boş yerlere kılavuz çizgili defterimizin kılavuz çizgilerinin alt aralığına böyle I harfini yazıyoruz. Devam ediyoruz. I harfi kılavuz çizgi aralıklarının altındaki aralığa bu şekilde yazılır. I diye okunur. Ihlamur, ıspanak, ırmak gibi kelimeler I sesi ile başlıyor.
Tırnak. İçinde I sesi var. Diğer satırları da siz yazarak sayfayı tamamlayabilirsiniz. Şimdi de büyük I harfinin yazılışını öğrenelim. Büyük I harfini yazalım. Büyük I harfinin yazılışını izleyelim. Hangi parmağımızla ok yönünde takip edelim harfi? İçi boş verilen harfi yazılış yönüne göre renkli kalemimizle çizelim. I harfini yazalım. Büyük I harfi de aynı küçük I harfi gibi yukarıdan aşağıya doğru bir hareket ile yazılır. Bu şekilde ve I diye okunur. Büyük I harfi şu şekilde içi boş verilen harfimizin içini çiziyoruz ve ben yine kırmızı kalemi kullanarak boyamamı tamamlıyorum. Büyük I harfini bu şekilde yazıyorum. Yine kılavuz çizgili defterimizin kılavuz çizgi aralıklarının ikisini de kullanıyoruz. Hem üst aralığa hem alt aralığa. Yukarıdan aşağıya doğru başlıyoruz. Bir hareket ile bu şekilde yazıyoruz. Elimizi alıştırdıktan sonra I sesinin sembolü olan I harfini elimizi alıştırdıktan sonra böyle noktalı çizgilerin üzerinden giderek ve artık noktalı çizgilerin olmadığı yerlere de kendimiz yazabiliyoruz. Artık nasıl yazıldığına elimiz alıştı. Büyük I harfi özel isimlerin baş harflerini yazarken özel isimlerin baş harfini büyük I harfiyle yazarız. Mesela nedir özel isimler? Isparta mesela şehir ismi, özel isimdir. Isparta. Bir de isim olan harf, mesela isim olan kelimelerin baş harfi. Irmak mesela isim olduğunda, insan ismi olduğunda büyük I harfini yazmaya devam edelim. En son ırmak diyorduk. Irmak insan ismi olduğunda I sesi ile I harfi büyük yazılarak başlar. Işık yine insan ismi olarak özel isim olarak yazıldığında ışık büyük harfle başlar. Az önce Isparta demiştik. Bir de Iğdır ilimiz var. Özel isimdir, şehir ismi büyük I harfi ile başlar yazılırken. Diğer iki satırı da büyük I harfini yazarak tamamlayalım. Bu şekilde. Siz de kitabınızdaki boş satırları bu şekilde yazarak tamamlayın. Ve bu satırı da siz yapın. İsterseniz defterinizi de kullanabilirsiniz. Şimdi de bir küçük I harfi, bir de büyük I harfi yazarak dersimize devam edelim. Arı, arı I sesiyle biter. İçinde bir tane I sesi var. Bir küçük, bir büyük. Küçük I, büyük I. Küçük I'yı alt aralığa, büyük I'yı da üst aralığa yazarak bir küçük, bir de büyük I harfi yazıyoruz. Bir satır. Şuraya da bir satır yazalım.
Bu şekilde bir küçük bir de büyük I harfi yazıyoruz. Siz de kendi kitabınızdaki boş satırları yazarak sayfayı tamamlayın. İsterseniz defterinizde kullanabilirsiniz. Diğer satırlarda siz tamamlayın. Bulalım, boyayalım. I harfinin yazılı olduğu balonları boyayalım. I harfinin yazılı olduğu balonlar. Birisi bu büyük I harfi. Hemen şöyle boyuyoruz. Küçük I harfi boyuyoruz. Yine küçük I harfi. Siz kendi kitabınızdaki balonları istediğiniz renge, farklı renklerle boyayabilirsiniz. Ben kırmızı rengi kullanıyorum. Kırmızı kelimesinin içinde kırmızı 3 tane I sesi var. Kır, mı, z. 1, 2, 3. 3 tane de balonumuz var.